Rapunzel nerede? Kötü cadıların elinde mi? Başka bir masalda mı? Ne oldu bu kıza?
Atayım mı kendimi yerlere?
Ay yok Fatma yok, dur atma. Ne? Bulundu mu? Tamam bekliyoruz.
Ne? Bulundu mu? Benim güzeller güzeli. Canım kızım bulundu mu? Atayım mı kendimi yerlere?
Ay yok Fatma yok, atma, bir gelsin görelim.
Ne? Benim güzeller güzeli prensesim bulundu demek. Onu hemen kral babamla tanıştıracağım. Görkemli bir düğün yapacağım.
Yalnız prens oğlum.
Biz işimizin ustasıyız. Kayıpları bulur sevdiklerine kavuştururuz.
Ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Ne oluyor?
Ben de onları sabote ediyorum.
Başımdan alın gerçekten. Abi ne çekiyorsun? Abi ben seni çekeyim mi? Ben seni aniden çeksem hoşunuza gider mi?
Abi bak.
Ediyoruz. Hepsine kocaman alkış ve onlar hazırlanmak için kulislere koşuyorlar. Şu anda ilk skeçle sizleri bir araya getirmek için. 5, 4, 3, 2.
Siz çok mu seviyorsunuz? <laughs> Ne kadar çok bakayım?
Ne oluyormuş? Abi ne oluyormuş?
<laughs> Çok seviyorlarmış birbirlerini. Ne bekliyorsun? Ne bekliyorsun?
Bells, jingle bells, tiri taralam, ta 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 ta. Tamam mı? Hadi yap şimdi bunu. Devam edin sahneye.
Ay evet bizde de öyle.
Hep birlikte.
Bir, karanlık.
<laughs> Süpersiniz. Harikasınız. Bir.
En güzel yemek yapan Ceren hangisidir?
Hangisidir?
Sen Ceren.
Hangisidir?
Al bunu. Al bunu orada sakla, tamam mı? Orada sakla. Çarpma bana.
Bunu da çözeyim mi?
Ya, elinle al onu. Kepçeyle değil.
Sahnede mi bekliyorsun? Ne bekliyorsun?
Ben bu bahsettiğiniz kuleye kapatılmış kızı gördüm, tanıyorum.
Ne? Nerede gördün, ne zaman gördün? İyi miydi, güzel miydi, karnı aç mıydı, tok muydu, ince miydi, zayıf mıydı, zengin miydi, peyde miydi, mor muydu, yeşil miydi?
Ay Fatma! İyice bağladın otomatiğe. Geç yerine.
Canım benim evladımı çaldılar, kolay mı? Tabii ki de merak edeceğim kızımı. Bırakın da doya doya yaşayayım duygularımı.
Sen devam et prensciğim.
Yine bir gün salon dansları dersinden çıkmış, ormanın derinliklerine doğru ilerlerken...
Evet, bir numara. Alkışlıyorsunuz siz oğlunuz değerli arkadaşlarınızı.